Yatırım'dan herkese günaydın. Ben Bilgen Sakal, Deniz Kahraman'la birlikte gün içi piyasa değerlendirmesini sizlerle paylaşıyor olacağız. Deniz günaydın.
Günaydın.
Başlayalım istersen, bugün bizi hangi ekonomik gelişmeler bekliyor?
Trump'ın seçim zaferi sonrasında Trump ABD ekonomisini, ABD'yi daha harika bir ülke haline getirmek amacıyla yola çıkmıştı. Piyasaları da daha harika bir hale getirdi. Küresel hisse senetleri Asya'nın öncülüğünde yeniden güç kazandı son dönemde. Trump'ın işletme, yani iş yapış biçimlerini daha kolaylaştırıcı ve üreticiyi destekleyici politikalarıyla birlikte, işletmeleri destekleyici politikalarıyla birlikte işte vergi indirimi olsun ve diğer işletmelerin finansman maliyetini düşürücü nitelikte adımlar olsun. Bu adımlar ilerleyen dönemde borsaların daha güçlü performans göstermesine sebebiyet verebilir. Amaç neydi burada? Daha sıkı maliye, daha gevşek maliye politikası, daha sıkı para politikası. Bu ana etapta, ilk etapta fiyatlanan da buydu. İşletmelere bu etkinin daha olumlu yansıyacağı varsayılıyor. Hali hazırda Fed'in Aralık ayında faiz artırımına gitme ihtimali %75'ten 60'a geriledi. Trump'ın seçimi kazanması demek faiz artırımının Aralık ayında gerçekleşmeyebileceği anlamına geliyor. Bazı yatırım bankaları tarafından, bazı büyük yatırım bankaları tahminlerini Fed'in daha düşük bir hızla faiz artıracağı yönünde kullandı. Ancak buradaki belirsizlik sürüyor. Merkez bankalarına düşen rolü azaltarak mali disipline ve mali teşviklere öncelik vermesi bekleniyor Trump'ın ekonomi politikasının. Diğer yandan enerji politikasında da destekleyici olacağı kendi açıkladığı ifadeler doğrultusunda bu ilerleyen dönemde petrol fiyatı üstünde aşağı yönlü baskı yaratabilir. Çünkü malum Kanada'daki Keystone XL projesine destek veriyor. Diğer yandan da ABD'de petrol üreticilerini destekleyen bir dizi önlem açıklama isteğinde olduğunu söylemişti. Yakın dönemde Fed üyeleri San Francisco Fed Başkanı John Williams konuştu. John Williams ne demişti? Seçimler sonrasında Fed'in amacında ve izlediği yolda, politikasında bir değişiklik olmadığını söyledi. Diğer yandan Fed'in bağımsızlığının önemli olduğuna dikkat çekildi Merkez Bankası üyelerinin ifadelerinde.
Ekonomik büyümenin zayıf seyretmesi işte Fed'in aksiyonda kalmasına sebebiyet veriyor. Düşük faiz ortamı ekonomik büyümeyi en azından tüketim tarafını destekliyor ifadesi kullanıldı komite üyeleri tarafından. Trump dün seçimleri nihai olarak kazandı. Cumhuriyetçi Parti 279 delegeye ulaşırken Demokratların delege sayısı 218'de kaldı. Senato ve Temsilciler Meclisi'nin ikisinin de kontrolü Cumhuriyetçi Parti'ye geçti. Bu durumda Trump istediği, arzu ettiği politikayı uygulama imkanına sahip olabilir bu durumda. Bugün açıklanacak ekonomik gelişmeler doğrudan Fed politikasını değiştirecek nitelikte olmayacağı için ABD haftalık işsizlik sigortası başvuruları var saat 16.30'da. Bu makul bir oynaklık yaratacak bir veri. Trump sonrasındaki fiyatlanmanın toparlandığını görüyoruz. İlk etapta güvenilir varlık arayışıyla birlikte altın fiyatında sert bir yükseliş yaşanmıştı. İşte diğer yandan Japon yenine bir giriş olmuştu ancak düştüğü yerin aynı seviyesine yükseldi. Japon yenine bakacak olursak örneğin şu şekilde bakalım. Japon yeni Trump sonrasında görmüş olduğu seviyeden yeniden toparlandı. Saat 4.30 gibi Trump'ın farkı açtığı yönünde işaretler almaya başlamıştık. Bu dönemde yen hızla değer kazandı dolar karşısında. Ancak şu an seçim öncesinin de üstüne ulaşmış durumda. Bu endişenin hafiflediği anlamına gelebilir. Ancak gelişen piyasalarda bir zayıflık sürüyor. Altın fiyatında da aynı durum söz konusu. Gelişen piyasalara bakalım. Gelişen piyasalar kur endeksine bakalım. Emerging Market Currency Index'e bakalım. Zayıflık söz konusu ve hala toparlanabilmiş değil. Trump sonrasında görülen en düşük seviyeden hala yeterli tepkiyi verebilmiş değil. Bu da demek oluyor ki gelişen piyasalarda bir zayıflık görülmeye devam edebilir Trump'ın ekonomi politikasının yarattığı belirsizlikle birlikte. Burada ana hikayenin ben şey olduğunu düşünüyorum. Trump'ın enerji politikası petrol fiyatını aşağı çekebilir. Bu bütün emtia sınıfını etkileyebilir. Tüm emtia sınıfını etkileyecekse de gelişen ülkeler genellikle emtia üreticisi konumunda olan ülkeler, kim mesela bunlar? Avustralya'dır ve Yeni Zelanda'dır. Bu ülkelerin para birimlerine olan görünüm aşağı yönlüyse, bu merkez bankaları ekonomilerini canlı tutmak adına faiz indirimlerine gidecekse, gelişen piyasalardaki bu zayıflık, işte diğer yandan Çin'le ticari anlaşmaların da yeniden düzenleneceği yönünde bazı ifadeleri vardı Trump'ın. Bu da demek oluyor ki gelişen piyasalar gelişmiş olan piyasaların gerisinde kalmaya devam edebilir. Yakın dönemde gelişen piyasalarda bir baskı görülebilir. Bunun ana sebebi de Çin ekonomisine ilişkin Trump kaynaklı baskılar ve emtia fiyatlarının ilerleyen dönemde daha düşük olacağına ilişkin beklentiler. Emtia paraları zayıfken de malum TL'nin performansından da çok fazla bir şey beklememek lazım. Çünkü TL ile emtia paralarının korelasyonu oldukça yüksek. Emtia paralarına ve gelişen piyasalara ilişkin algı pozitifse TL'ye ilişkin algı da pozitiftir diyebiliriz. Görüntüde bir zayıflık söz konusu. Zaten 3.10, 3.30'lara kadar ulaşmıştı dolar TL. Şu an 3.20'nin hafif yakınında. Yeniden 3.18, 3.16 buralara dengelenmek üzere geri çekilebilir ancak gelişen piyasalarda baskı sürdükçe dolar TL'de de daha yukarıları konuşmak hayal olmayacaktır. Beklentiler genel itibariyle bu yönde. Trump'ın enerji politikasında hangi adımları atacağını izlemekte fayda var. Diğer yandan çok ilginç bir şey daha var. Trump eğer Suudi Arabistan IŞİD'e karşı olan koalisyona katılmazsa ve bu koalisyon kapsamında IŞİD'e karşı mücadelede güçlü bir tavır takınmazsa Suudi Arabistan'dan ithal ettikleri petrolü ithal etmeyeceklerini artık söylemişti Trump seçim öncesinde. Suudi Arabistan'dan petrol ithalatını kesmesi demek ABD'nin ciddi bir şekilde petrol arzının OPEC nezdinde artması demek. Bu durumda da ne olacak? Petrolde daha aşağıları konuşabileceğiz. Bu gelişmelere dikkat çekmekte fayda var. Zaten Suudi Arabistan ve ABD arasındaki ilişkiler son dönemde işte bu 11 Eylül soruşturması kapsamında Suudilere dava açılma imkanını sağlayan yasa tasarısıyla birlikte zaten gerilmişti bir miktar. Bu adım daha da ilişkilerin gerilmesine sebebiyet verebilir. Bu durumda ne olur? Zaten petrol fiyatlarını buraya çeken ana gelişme işte ABD'deki kaya gazı girişimiyle birlikte ABD'de petrol arzının artması, sonrasında da Suudi Arabistan'dan petrol ithalatını buna bağlı olarak azaltması, sonrasında da Suudi Arabistan'ın azalan petrol Talebini farklı noktalara kaydırmak maksadıyla fiyat indirimlerine gitmesi, sonra fiyatların buralara gelmesi gibi bir denklem söz konusuydu. Ne zaman görmüştük bunu? 2014 yılının ikinci yarısında oldukça sert bir hareket yaşanmıştı petrolde. İşte 110 dolarlardan 40 dolarlara kadar gerilemişti. Bu durumu yeniden görmemiz olası gibi görünüyor. İzlemekte fayda var. Emtia fiyatlarındaki baskının düzeyini izliyor olacağız. İşte merkez bankalarının da buna vereceği tepkileri, işte buna karşı atılacak adımlar piyasaların geneli açısından önemli olacaktır diyelim. Dilersen teknik seviyeleri alalım senden.
Ben de teknik seviyeleri aktarayım Deniz o zaman. Dün seçimlerin ardından sert hareketlilik görmüştük piyasalarda. Bugün için biraz daha sakin bir güne uyandığımızı görüyoruz. Altında 1290 seviyeleri yine gün içerisinde takip edilebilir. 1290 seviyelerinin üzerinde kalması durumunda 4 saatlik periyotta oluşan yükseliş kanalının şu anda içerisinde işlem görmeye devam ettiğini görüyoruz. Bir miktar yukarı yönlü hareketler 1305 seviyelerine doğru, 1309 seviyelerine doğru gerçekleşebilir. Ama tabii ki de 1275'i de destek olarak gün içerisinde takip ediyor olacağız. 1275'in altında kalması durumunda da aşağı yönlü hareketler gerçekleşebilir. Euro dolar paritesinde de yine gerçekleşen yükselişin dün yine gün içerisinde tekrardan geri verildiğini gördük. Burada da kanal içerisine dönmüş görülüyor. 1.10.35 seviyesi önemli diyebiliriz. 1.10.35'in altında kalması durumunda da 1.09 desteğini takip edeceğiz. Yukarıda da 1.11 seviyeleri şu an için direnç oluşturuyor. Dolar Türk lirasında da yine dün yeni bir zirve test edildi seçimlerin ardından. Şu an için yataya yakın bir seyir var en azından son 4 saatlik açılışlara baktığımızda ama 3.22 seviyesi önemli seviye diyebiliriz. Yükselişler eğer devam edecekse 3.22'nin üzerindeki 4 saatlik açılışlar takip edilebilir. Destek olarak da gün içerisinde 3.18 desteğini yatırımcılar takip edebilir. Petrolde dünkü aslında seviyelerimiz de aynı seviyeler. En az sanırım tepkiyi petrol verdi seçimlerin ardından. Sınırlı diyebileceğimiz, en azından dünkü volatiliteye baktığımızda sınırlı diyebileceğimiz bir hareket gerçekleşti. Burada da 46.50 seviyelerini takip edeceğiz. 46.50'lerin üzerinde 48 seviyeleri hedeflenebilir. 46.50'nin altına sarkarsa da 4 saatlik açılışlarda yine Bu grafiğimiz 4 saatlik diyebiliriz. 45 seviyelerini destek olarak yatırımcılar takip edebilir. Pound dolar paritesinde de yine dün gün içerisinde sert yükseliş ardından da yükselişin tekrardan düşüşle sonlandığını gördük. Burada da yatırımcılar 1.24.50 seviyelerini takip edebilirler. 1.24.50'nin üzerinde 1.25'lere doğru hedeflenebilir. 1.24.50'nin altında kalması durumunda da 1.24'ler, 1.23.50'ler destek olarak izlenebilir. Burada da yine hareketlerin şu an için sınırlı kaldığını görüyoruz. Dolar Japon yeninde yine dün gün içerisinde hem tabii emtia tarafında hem de Japon yeninde güvenli liman algısıyla ilk başta sert düşüşlerin değer kazanmasıyla Japonya'nın sert düşüşlerin yaşandığını gördük. Tabii gün içerisinde bu algının yitilmesinden sonra tekrardan yükselişlerin gerçekleştiği izlendi. Burada da 104.30 seviyeleri takip edilebilir gün içerisinde. 104.30'un altında kalması durumunda 103.50'ler hedeflenebilir. 104.30'un üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda da 105.85 direnci önemli direnç seviyesi yükselişlerin devam etmesi açısından. Son olarak da endeks tarafına bakacak olursak açılışının ardından sert yükselişlerin geldiğini gördük endeks tarafında da. 10.500 seviyesinin önemli olduğunu söylemiştik. Şu an için 10.500 seviyesinin üzerinde kaldığını görüyoruz. Yükselişlerin yeniden devam etmesi için bugün 10.700 seviyelerinin üzerinde bir açılış ve devamlılık görmemiz gerekiyor. Destek olarak da 10.500 desteğini yatırımcılar endeks tarafında takip edebilirler. Benim de ifade edeceklerim bu kadar ama kapatmadan önce yine eklemek istiyoruz. Burada yer alan yatırım bilgiyi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu tavsiyeler mali durumunuz, risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir diyelim. Yine görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.